İş sağlığı ve güvenliğine genel bakış ve güvenlik kültürü. İş sağlığı ve güvenliği. İş yerlerinde işlerin yürütülmesi sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanan sağlığa zararlı durumlardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır. İş sağlığı ve güvenliği konusunda birçok bilim alanı ve disiplin çalışmalar yapmaktadır. Bu bilim alanlarının eşgüdüm içinde birlikte çalışması, iş sağlığı hizmetlerinin bir bütün kapsamında verilmesini sağlayacaktır. Hekim, mühendis, psikolog, hukukçu, işçi işveren vesaire tüm kesimlerin koordineli ve aynı amaca yönelik çalışması, iş sağlığı hizmetlerinin etkinliğini artıracaktır. Yalnızca doktorların ya da yalnızca psikologların, yalnızca mühendislerin ya da hukukçuların katkısı bu konudaki gereksinimleri karşılayamaz. Ama her şeyden önce bilimsel titizlik ve bütünselliğin bu alana egemen olması gerekir. Sadece iş sağlığı hizmetlerindeki paydaşların ve rol alan bilimsel disiplinlerin bütüncül yaklaşımı yeterli değildir. Aynı şekilde sistemin de bütüncül bir yaklaşımla kurulması gereklidir. İş sağlığı hizmetlerinin temel amacı sağlıklı çalışanlar hedefine ulaşılmasıdır. Hastalık, kaza ve ölümlerin azaltılması hedeflenmektedir. Bu hedefine ulaşmak amacıyla sistematik bir biçimde, bütünsel bir yaklaşımla yürütülmesi gereken faaliyetleri üç ana başlıkta toplamak mümkündür. bir. Öncelikle sağlığı bozulan ve bozulması olası çalışanlara yönelik olarak tedavi edici ve bireysel koruyucu sağlık hizmetlerini ulaşılabilir kılmalıdır. iki. Çalışanların sağlıklı davranışlar kazanmasını hedefleyen sağlık eğitimi çabaları yürütülmelidir. Örneğin el yıkamasını bilen, maske kullanma alışkanlığına sahip bir çalışan, iş sağlığı hizmetlerinin önemli bir ayağıdır. üç. Son olarak sağlıklılık için gereken çalışma koşullarını sağlayan ortama ait gözlem, izlem, ölçüm ve ortam takipleri yapılmalıdır. Hizmeti sunan tarafların bütünsel yaklaşımına ilaveten, verilen hizmetlerin de eşgüdüm içinde biri diğerine tercih edilmeden her birine gereken önem verilerek yürütülmesi gereklidir. Hizmeti sunan tarafların bütünsel yaklaşımına ilaveten verilen hizmetlerin de eşgüdüm içinde biri diğerine tercih edilmeden her birine gereken önem verilerek yürütülmesi gereklidir. Fiziksel, mental ve sosyal olarak tam bir iyilik hali olarak tanımlanan sağlık, hedefine ulaşmak için çalışan sağlığını etkileyen faktörler saptanmalı, olumsuz etkenler kontrol altına alınabilmeli ve bu amaçlarını gerçekleştirmek bilgi, eğitim ve yeteneğe sahip olunmalıdır. Çalışan katılımı, sağlıklı çalışma ortamı oluşturmak ve yönetimsel politik destek bu sürecin olmazsa olmazlarıdır.
Sağlık kavramı, fiziksel kapasite ile ilgili olduğu kadar toplumsal ve bireysel kaynakların yönlendirilmesiyle de yakından ilişkilidir. Bu nedenle politikalar, sağlık eğitimi faaliyetlerini göz ardı etmeden, sağlık hizmetlerine toplum katılımını esas alan bir yaklaşıma göre planlanmalıdır. Kaynaklar, koruyucu hekimlik, iş ve çevre sağlığı uygulamalarını ihmal etmeden dengeli bir biçimde dağıtılmalıdır. Özetle ve daha kısa bir anlatımla iş sağlığı hizmetlerine bütüncül yaklaşım, sağlıklı kamu politikaları, düzenli ve sağlıksız etkenlerden arınmış bir çalışma ortamı, toplum katılımının sağlanması, bireysel davranışların olumlu yönde geliştirilmesi ve koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetlerinin yeniden düzenlenmesi demektir. Yürütülmesi gereken faaliyetler üç ana başlıkta sıralanabilir. bir. Sağlığı etkileyen çalışan davranışlarına yönelik olarak yürütülen sağlık eğitimi ve sağlık promosyonu faaliyetleri. iki. Mesleki etkenlere yönelik olarak yürütülen sağlığı koruma faaliyetleri. üç. Tıbbi hizmetlerin organizasyonuna yönelik olarak yürütülen koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetleri. Sayılan bu temel bileşenler, sağlıklı çalışan hedefine ulaşmada bütüncül yaklaşımın önemli köşe taşlarıdır. Her bir bileşenin tek başına bir değeri yoktur. Diğer bileşenlerle mutlaka etkileşim altındadır ve bir diğer bileşeni desteklemelidir. Koruyucu sağlık hizmetlerini de primer, sekonder ve tersiyer korunma basamaklarındaki önceliklere göre değerlendirerek ele almalıdır. Korunmada öncelik primer ve veya primordiyal korunma olmalıdır. İş yerlerinde risk önleme ve güvenlik kültürünün kriterleri. Olumlu, düzenli, destekli güvenlik politikaları, yönetimin güvenlik sağlama için kararlılığı, çalışan katılımı ve demokratik uygulamalar, eğitimli ve yetkin çalışanlar, yüksek motivasyon ve iş tatmini, zorunluluk ve sorumlulukların açık tanımı, güvenlik ve üretim arasındaki denge, yönetim ve çalışanlar arasında karşılıklı güven ve adil yaklaşım, kalite, kural ve düzenlemelerin güncellenmesi, düzenli ekipman bakımı, küçük bile olsa kazaların rapor edilmesi ve etkin yorumu, farklı kurumsal seviyelerden ve görevlilerden sağlıklı bilgi akışı, uygun tasarım, yeterli kaynak ve sürekli iyileştirme.
Alınan önlemlerin geçici kalmaması, bunun iş hayatının bir parçası olarak tüm çalışanlar tarafından benimsenmesi ise ilgili iş yerlerinde güvenlik kültürünün gelişmesiyle sağlanabilmektedir. Her iş yerinin kendi içinde oluşturduğu kültürü vardır ki çalışanların kendi aralarında resmi veya sessiz kuralları içermektedir. İş güvenliği kültürü. İş güvenliği görünür ve görünmez bileşenleri vardır. Kurallar, prosedürler, istatistikler ve davranışlar iş sağlığı ve güvenliği kültürünün yalnızca yüzde onudur. Geri kalan doksanlık kısmı ise görünmez bileşenlerdir. Bunlar dile getirilmeyen kurallar ya da inançlardır. İş güvenliğini etkileyen inançlar işletme kültürü içinde saklı bir şekilde yer alır. Hiçbir zaman dile getirilmez ama geçmişteki tecrübe ve gelenekler nedeniyle varlıklarını korurlar. Kültürün tarafları, paydaşları, işveren, çalışan, sivil toplum kuruluşları ve genel toplum sağlık ve güvenlik bilincine sahip olmalıdır. Güvenlik kültürü oluşumunda yöneticiler motivasyonu, özendirmeyi, tutarlılığı esas alarak öncülük etmelidir. Ancak işletmedeki tüm çalışanlar sorumludur. İş güvenliğinin yalnızca bir veya birkaç kişinin üzerinde kalması yeterli olmamaktadır. Olumsuz olaylar yaşanmadan önlemlerin alınması sağlanmalıdır. Güvenlik ile ilgili gereksinimlerin tüm toplum tarafından benimsenmesi gerekmektedir. Bana bir şey olmaz yaklaşımı toplum tarafından yok edilmelidir. Güvenlik bilgiye dayanır. Bu nedenle çalışanların ve toplumun her kesimine yönelik olarak çeşitli yollarla bilinçlendirilmelidir. Sivil toplum kuruluşları, toplumun ve üyelerinin bilinçlendirilmesi yönünde çalışmalar yapmalıdır. İş güvenliği için mevzuatta bulunan kuralların ve yaptırımların uygulayıcıları tarafından bilinmesi amacıyla toplantılar, eğitim programları yapılması, görsel ve basılı yayınlarda iş güvenliği konularının gündeme getirilmesi, kendi bünyelerindeki başarılı uygulamaların kuruluşlar tarafından paylaşılmasının teşvik edilmesi, iş güvenliği ile ilgili başarı ödüllerinin verilmesi gibi etkinlikler yapmalıdırlar. Böylece bu konudaki toplumsal bilincin yaygınlaşması sağlanacaktır. İş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluşturan ögeler şunlardır. bir. İnsanların tutum ve davranışlarından önemli oranda etkilenir. iki. İşletmede iyi bir iş sağlığı ve güvenliği yönetimi, risklerin değerlendirilmesi, iş sağlığı ve güvenliğe öncelik verme, sürekli iyileştirme ve liderlik ile meydana gelir. üç. İşletme taahhüdü.
İş sağlığı ve güvenliği kültürünü geliştirmek için ulusal düzeyde gerçekleştirilebilecekler. bir. Tanıtım ve bilinçlendirme. Avrupa Birliği mevzuatı, uygulama rehberleri, iş sağlığı ve güvenliği alanına yatırım. iki. Sektörel düzeyde sosyal diyalog. üç. İş sağlığı ve güvenliği eğitimi. dört. İş sağlığı ve güvenliği bilgi yönetimi. beş. Yaptırım. İş, İş sağlığı ve güvenliği kültürünü geliştirmek için işletme düzeyinde gerçekleştirilebilecekler. bir. Sosyal diyalog. Çalışanların katılımı. iki. İşletme içinde tanıtım. Risk bilinci, çözüm bilinci, avantajlar bilinci. üç. İş sağlığı ve güvenliği temsilcileri, iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri. dört. Eğitim. beş. Sektörel ve bölgesel düzeyde işbirliği. Sağlıklı ve güvenli yaşam. Çocukluk çağı kazalarının yüzde yetmiş yetmiş beşi ev ve evin yakın çevresinde ortaya çıkmaktadır. Çocuk acil başvurularında her zaman ilk üç neden içinde ev kazaları gelmektedir. Ev kazaları tüm yaş gruplarında görülmekle birlikte çocuklar ve yaşlılar için daha fazla risk oluşturmaktadır. Evde kazalar sonucu ölen çocukların yüzde yetmişinin dört yaş ve altında olduğu bilinmektedir. Basit önlemlerle çocukları kazalardan büyük ölçüde korumak, yaralanmalarını ve sakat kalmalarını önlemek mümkündür. Ev ortamı ve mekan düzenlenmesi kazalara karşı ilk önlemdir. Öncelikle mutfak, banyo olmak üzere ev içi ve çevresindeki mekanlar, çocuk odası, ebeveyn yatak odası, salon, oturma odası, bahçe, oyun alanları, havuz, kapılar ve pencereler, merdivenler ve balkonlar ile elektrik güvenliği önemlidir. Kadınların erkeklerden daha fazla ev kazası yaşamaktadır ve ev kazaları özellikle çocuklar ve yaşlılar için de ölümlere yol açabilen önemli halk sağlığı sorunudur. Ülkemizde yapılan bir çalışmada en fazla ev kazasının yüzde kırk virgül altı ile düşmeye bağlı yaşandığı bulunmuştur. Araştırmada ikinci sırayı yüzde yirmi dokuz virgül üç ile kesici delici alet yaralanmaları, üçüncü sırayı da yüzde on bir oranla yanma olayları almıştır. Diğer yaralanma şekilleri sırasıyla sıkışma yüzde beş nokta üç, elektrik çarpması yüzde dört nokta üç, çarpmalar yüzde iki nokta dokuz, korozif aşındırıcı maddeye maruz kalma yüzde bir nokta dokuz, karbon monoksit zehirlenmesi yüzde bir nokta dokuz olarak belirlenmiştir.
Yaşlılar niçin risk grubudur? Yaşlılarda akut ve kronik hastalıkların sık görülmesi, fizyolojik değişiklikler, unutkanlık, erken yorulma ve benzer nedenlerle ev kazaları açısından yüksek riske sahip diğer bir grubu oluşturmaktadır. En sık görülen ev kazası nedenleri: düşmeler yüzde kırk bir, yanıklar yüzde on bir ve kesikler yüzde yirmi dokuz, suda boğulmalar, boğulma ve katı cisim yutma tıkanmaları, kimyasal ve toksik maddelerle zehirlenme. Düşmeler. Emekleme döneminden itibaren çocuklarda en sık karşılaşılan kaza tipi düşmelerdir. Pencereden, kapı boşluğundan, parmaklıktan, yatağın kenarlarından düşme şeklinde görülebilir. Çocuğu ve bebeği yalnız bırakmama, düşmeye sebep olabilecek yerlerde gerekli mekanik önlemleri alma, kaygan olmayan halı kilim kullanma, ev içi düzenlemeler yapma korunmanın temelleridir. Boğulmalar. Bebek ve küçük çocukların dünyayı keşfetme yollarından biri de ele geçirdikleri nesneleri ağızlarına atmalarıdır. Bu nedenle yutulabilecek boyuttaki her şey tehlikelidir. Gıdalar, süs eşyaları, oyuncaklar solunum yolunu tıkayabilir. Boğulmalardan korunmanın temeli ise bu eşya ve gıdaları çocuklardan uzak tutmaktır. Suda boğulmalar en çok banyo küvetleri, geniş kovalar, klozetler ve yüzme havuzlarında olmaktadır. Bebek ve çocuklar çok kadar az miktardaki suda bile boğulabilirler. Zehirlenmeler. iki beş yaş grubunda sık olarak görülür. Tuz ruhu, çamaşır suyu gibi kimyasal korozif maddeler çok tehlikelidir. Kesinlikle çocuğun hiç ulaşamayacağı yerlerde saklanmalıdır. İlaçlar zehirlenmelerin bir başka sebebidir. İlaç ve kimyasal maddelerin güvenliğine yönelik her türlü önlem alınmalıdır. Ofiste güvenlik. Ofis çalışmalarındaki sağlık riskleri, düşme, kesikler, kayma, takılma gibi evde de karşılaşılabilecek risklere ilaveten ofis ortamında çalışma ortamı, masa sandalye, bilgisayar ve ekranlı araçlarla çalışmanın getirdiği kas iskelet sisteminin kümülatif travmalarından kaynaklanan sağlık riskleri ve ofiste çalışmasının getirdiği yorgunluk, statik çalışma ve göz yorgunluğu sorunlarıdır. Ofiste verilebilecek çalışan eğitimleri. Zorlayıcı travmalar ve korunma yolları. Doğru oturuş, gözlerin korunması, gözleri en az yoran yazı karakterleri ve renkler, çalışma sırasında gözleri kısa sürelerle dinlendirme alışkanlığı, gözlerin kas ve iskelet sisteminin dinlendirilmesi, ara dinlenmeleri. Ekranlı araçlarla çalışmalarda aranabilecek asgari gereklilikler.
bir. Monitör, klavye, çalışma masa sandalye ve çalışma yüzeyi gibi ekipmanlar. iki. Çalışma ortamı. Gerekli alan, aydınlatma, yansıma ve parlama, gürültü, ısı, radyasyon, nem. Yaşam boyu güvenlik kültürü ve öğrenme. Güvenlik kültürü bir davranış biçimidir. Bu nedenle öğrenmek ve öğretmek mutlaka gereklidir. Ancak bu da yetersiz kalır ki bu öğrenme öğretme işinin sürekli olması gereklidir. Çünkü güvenlik kültürünün oluşturulması için sağlıklı ve güvenli davranışın bir alışkanlık haline getirilmesi gereklidir. Alışkanlık kazanmak ise sürekli öğrenme ve geliştirmeyi gerektirir. Önleyici sağlık ve güvenlik kültürünün sürdürülmesi. Tehlike ve risk kavramları ile tehlike ve risklerin nasıl önleneceği veya nasıl kontrol altına alınacağı ile ilgili olarak toplumsal bilinç ve anlayış düzeyinin yükseltilmesi için mevcut bütün vasıtaların kullanılması ile mümkündür. Güvenlik kültürünün oluşturulabilmesi için proaktif ve bilgiye dayanan sağlık ve güvenlik yaklaşımı, ulusal ve uluslararası bir çalışma ve üretim kültürü, erken çocukluktan başlayarak yaşam boyu eğitim, duyarlılık ve bilinçlendirme eğitim kampanyaları, sağlık ve güvenlik eğitim programlarını destekleme, iyi uygulama örnekleri ve deneyimleri paylaşma, sağlık ve güvenlik riskleri konusunda farkındalık yaratma, bir bilgi ağı oluşturma yönünde çalışmalar yapılması gerekir.